Merhaba arkadaşlar. Crossy Road daha doğrusu. Ona başlayacağız bugün. Evet. Yeni serimiz olacak. Amacımız bu tavuk var, inek var. Bunları belirli bir noktaya geçirmek. Ama arabalar falan var. Daha doğrusu sınırsız. Rekora ulaşmaya çalışıyoruz. Eyvah. Böyle Free Gift'ten hediye kazanabiliyoruz. Her 30 dakikada bir geliyor. Bu Free Gift. Buradan video izleyerek de kazanabiliriz. 20 para. Evet. Hadi. Hayır. Tren de var bu arada. Sadece tavukla olmayabiliriz. Yani inek falan da var. Hadi gel. Hop hop hop. Geri gidelim. Eyvah, tren geliyor. Hop. Rekoru kırdık galiba. Eyvah. Biz buradan eyvah. Rekoru abim kırmıştı. Ben onu devam ettireceğim. Evet. Koş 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 koş. Yani oyunda şu 3-4 tane şerit 4 değil de. Daha doğrusu 3 olmasın. Eyvah. Kuş yedi. Bekleyince kuş yiyormuş. Bunu da ben yeni öğrendim. 3 şeritte gidebiliyoruz ama 4 şeritte ben hiç yapamıyorum. Hop, aha burada biraz sıkıntı çekerim dedim ve çektim. Böyle. Video 5 dakika falan civarında olabilir. Ha, ne oldu? Ha, neyse. Neydi? Evet. Tavuğu değiştireceğim. Bu zar da var. Onun ne yapıyor? Aa, kedi oldu. Ha, zar demek karışık demekmiş. Oo, gittik. Evet. Aa, şimdi antilop olduk. Hop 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 hop. Oha, yani bu kadar şeritte biz nasıl geçelim? Hiç biz de düşünmüyorsunuz.
Hop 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 hop. Oyun zaten şey gibi. Flappy Bird diye bir oyun vardı. Onun gibi. Yani sizi öldürebilecek bir. Bunu geçeceğim, bunu geçeceğim diye çok şey yapıyorsunuz. Hadi gittik. Flappy Bird'de de öyle bir şey vardı. Yani bunu geçeceğim diye kendinizi çok zorluyorsunuz. Bunda da aynı onun gibi. Hadi tren, tren geçiyor. Oo, tren ezdi. Çok güzel. <laughs> Fena ezdi bizi. Kaç kaç kaç. Uy, sonunda. Hadi. Oha. Hızlı mı gidiyorum ben? Uuu. Hayır, geri. Yani burada bir sıkıntı çekebiliriz. Çekemedik. Eyvah eyvah eyvah. Yani o kadar da ilerlemiştim. Ya ne oluyor arkadaşlar? İkide bir bildirim geliyor. Eyvah gidiyoruz. Yani bu kadar uzun şerit mi olur? İlk defa geçtim. Bir ilk gerçekleştirdim. Tabii kendime göre bir ilk. Yani normalde 4 şeritten 5 şeritten falan. Eyvah. Gidemiyorduk. Koş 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 koş. Bir rekora ulaştım. Hop hop. Hadi. Rekorda yani gitme rekoru değil, zıplama rekoru var. Eyvah. Kaç kere zıplıyorsan ona bağlı bir rekor oluyor. Şu C denen C de para. Oyunda coins demek zaten. Oo, bayağı bir tren var. Tren geliyor. Evet. Eyvah. Burada kaldı. Kartal da gelecek. Yani biliyordum. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.